Evet, hepinize yeniden merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Başka videolar da çekmek istiyorum ama maalesef bu aralar hiç fırsat olmuyor. Boş geçmek de istemedim. Alışveriş videolarını izlemeyi seviyorum. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Amazon'dan yapmıştım bu alışverişi. Yine işte yanlışlıkla girip <laughs> %40 küsur indirimi görünce merak ettiğim bazı kitaplar vardı. O yüzden dedim bu alışverişi yapalım. Burada altı görünmüyor şu an. Sığmadı kadraja ama 21 tane kitap var. Onlardan çok kısa bahsedeceğim. Şimdi ilk kitabımız, ilk iki kitap iletişim yayınlarından çıkıyor. Bir tanesi James Hogg'un Bağışlanmış Bir Günahkarın Özel Anıları ve İtirafnamesi. Bu kitap bizim Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüz var. Müz diyebilirim herhalde. Ben de <laughs> gruba dahilim çünkü. O kitap kulübündeki kitaplardan bir tanesiydi. Ben bu arada alışveriş yaparken şeye özen göstermeye çalışıyorum. Halihazırda elimde olan bir şey tabii ki hani özel bir baskı vesaire değilse zaten tercih etmiyorum. Ama onun dışında da eğer Kindle'ımdan okuyabileceğim bir e-book'um varsa veya işte Storytel'den dinleyebileceğim ama dinlerken de odaklanabileceğim bir formattaysa veya Storytel'de artık hani e-kitap olarak da okuyabiliyorsunuz. O hali mevcutsa çok satın alma eğilimine gitmiyorum açıkçası. Yani bir özel nedenim yoksa. Bu iki kitabın ikisi de ya da sadece bir tanesi de olabilir. Storytel'de vardı dinleyebileceğimiz haliyle. Ama sadece dinleyerek biraz kalın kitaplara odaklanmakta zorlanıyorum. O yüzden en tatlısı benim için şu aralar özellikle bir yandan okurken bir yandan da dinlemek oluyor. Özellikle sesini sevdiğim birileri seslendiriyorsa, o tonu falan da hoşuma gidiyorsa bayağı keyifle devam edebiliyorum. Çünkü o lanet olası Reading Slump bana da geldi. Yani 2021'e böyle mi başlanır? Başladık. O yüzden zorlanıyorum biraz bu aralar açıkçası. O biraz daha kolay oluyor. Neyse. Ama sadece hani dinleyebileceğim şekilde ise odaklanmakta zorlandığım için kitabını da almayı tercih ediyorum. Bunlar o şekildeydi. O yüzden aldım. Büyük ihtimalle bu ay sonuna kadar bunu <laughs> zaten okuyor olmam gerekiyor. İlk kitabımız buydu. İkincisi yine iletişim yayınlarından çıkan Herman Melville'in Sağlam Adam isimli romanı. Bu romanda yine kitap kulübünün bir kitabıydı ve hiçbir formatta bende yoktu sanırım. Bunda da Amerika'ya böyle kapitalizmin yerleşmesiyle birlikte yaşananlarla ilgili bir şeyler anlatıyor yazar bize. Bunu da büyük ihtimalle önümüzdeki ay okuyacağım sanırım. Bu sefer alışverişimdekileri hızlıca okuyor olacağım. Bu güzel bir şey.
Bundan sonraki bir sürü kitap Can Yayınları'ndan. Çünkü hem Can Yayınları'nın bu fotoğraflı klasikler serisi vardı. Orada okumadığım ve merak ettiğim kitaplar vardı. Hem o seriyi de o şekilde edinmek istedim. Ama hani o serinin içerisinde olup okuduklarımdan da almadım. Yani o kadar da hani seri biriktirecek kadar bir fanatizmim yok. Ama Can Yayınları'nda da iyi indirim vardı. O yüzden merak ettiklerimi almak istedim. Bunlardan bir tanesi Sophie Mackintosh'un Mavi Bilet isimli romanı. Bu romanı bundan bir sene önce falan bayağı görmüş olabilirsiniz. Ben de çıktıktan sonra sürekli böyle sepetime atıp atıp böyle geri çıkarttığım kitaplardan bir tanesiydi. Onun önüne hep başkaları geçmişti. Artık alayım dedim. 2018 Booker uzun listesinde yer alan Su Kürü'nün yazarının yeni romanı demiş. Bunun konusu çok enteresan. Yorumlarını da iyi gördüğüm için aslında almak istedim. Bu işte bestsellerları alıyorsun yuh falan filan demeyin. <laughs> Burada yine bir sistem eleştirisi var. Bir kura sistemi var. İlk reglinizden sonra sisteme kaydoluyorsunuz ve sizin için ya beyaz ya da mavi bilet seçiliyor. Beyaz bilet olursa işte evlilik ve çocuk şeklinde hayatınız devam ediyor. Mavi bilet olursa da kariyer ve özgürlük. Bunlardan biri sizin için tayin ediliyor ve ona göre yaşamaya devam ediyorsunuz. Ama eğer bu size uygun değilse, yanlış bir seçim yapıldıysa veya değiştirmek isterseniz ne olur? Bu roman bununla ilgili. Bu şekilde sistem eleştirisi yapan hikayeleri seviyorum. Bununla ilgili hani örnek olarak mesela Uyumsuz serisi vardı. Birçoğunuz kitabı da vardı sanırım. Filmi de vardı seri olarak. Görmüşsünüzdür. Orada da mesela aynı şekilde işte belli bir gruba ait olman gerekiyor ve o şekilde yaşaman gerekiyor. Ama bunun dışına çıkman gerekirse ne olur vesaire diye devam ediyordu. Hatta Ada diye bir film vardı. Onda da yine aynı şekilde. Sizin için belirlenmiş bir şey var sistemde ve onun dışına çıkmak istiyorsunuz. Ona uyamıyorsunuz. O zaman ne olur? Bu tip konular işleyen hikayeleri seviyorum. Bir sonraki kitabımız Can Modern'den Stefan Zweig'ın O Muydu isimli uzun öyküsü. Stefan Zweig'ı ne kadar sevdiğimi daha önce de söylemiştim birkaç kere. O yüzden mümkün olduğunca hani edinmeye çalışıyorum. Ama yine dediğim gibi öncesinde mutlaka bir bakıyorum. Storytel'de varsa özellikle almıyorum. Eğer özellikle hani kütüphanemde durmasına gerek gördüğüm bir kitap değilse almıyorum. Çünkü Storytel'den özellikle Stefan Zweig'ı takip etmek çok kolay oluyor. Çünkü kısa. O yüzden odaklı bir şekilde devam edebiliyorum. Sevdiğim için bunu da almak istedim. Yoktu yani. Buradan da bunu anlamış olduk. Bir sonraki kitabımız Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli isimli kitabı. Yusuf Atılgan'dan ben daha öncesinde başka bir kitap okumuştum.
Ama Anayurt Oteli sanırım 100 temel eserden biri olarak mı geçiyordu? Öyle hatırlıyorum sanki. Merak ediyordum. Alıp almamak konusunda kararsızdım. 10 liranın altında olduğu için hazır böyle bir indirimdeyken alayım istedim. Büyük ihtimalle yakın bir gelecekte okurum diye düşünüyorum. Türk Edebiyatı'na döndüğümde. Bu aralar Türk Edebiyatı'ndan neredeyse hiçbir şey okumuyorum. Derken aslında şu an okuyorum. <laughs> Kafa gidiyor gerçekten. Bir sonraki kitabımız Can'ın beyaz kapaklarından. Artık beyaz kapaklar resmen yok gibi bir şey ya. Paul Auster'ın Cebi Delik isimli kitabı. Paul Auster'ın daha önce ben bir kitabını okuduğumu hatırlamıyorum ama yorumlarını herhalde çok iyi duydum. Ben kendim okumadıysam. Çünkü aklımda hep böyle çok iyi kalmış. O yüzden bayağı merak ederek aslında ekledim bunu da. Otobiyografik roman olarak geçiyor. Yani yazarın kendi hayatından da aslında bir şeyler göreceğiniz bir eser. Geldik bir sonraki kitabımıza. Lev Tolstoy'dan Kreutzer Sonat. Bunu da hani Tolstoy'un kitaplarını aslında biraz merak ettiğim için bu aralar onu da okumak istediğim için almak istedim. Bir de kısaydı. Özellikle Reading Slump'te kurtarıcı oluyorlar. O yüzden hani hem kısa bir şeyler okumam lazım hem de klasik eserleri olan birilerinden devam etmem lazım. Rus edebiyatından devam etmem lazım diye düşündüğüm zamanlar için aldığım bir kitaptı. Bir sonraki iki <laughs> kitabımız Albert Camus'den geliyor. Yine klasik bu cam modern kapakları. Ama böyle birlikte gösterince çok güzel oldu. <laughs> Bir tanesi Sisyphos Söyleni. Bir tanesi de Düşüş. Sisyphos Söyleni'ni özellikle çok merak ediyordum. Görmüşken ikisini de almak istedim. Amazon'dan yaptığımı söylemiştim. Genel olarak kitaplarda hasar yok bu arada. Sadece bir ya da iki kitabın böyle şu kısmı biraz kirlenmişti. Onun dışında öyle çok hasar diyebileceğim bir şey yok yani. Çok ufak kenarında köşesinde şey olmuş olabilir ama onlarda sıkıntı yok. Evet, geldik Can Yayınları'nın fotoğraflı klasiklerine. Fotoğraflı klasiklerden bazılarını bilerek bazılarını da bilmeden bu seriden okurum diye aldım. Birincisi Jack London'ın Vahşetin Çağrısı. Jack London'ı okuma rehberi yayınlanmıştı sanki. Yani böyle hem Google'da hem de YouTube'da bununla ilgili videolar var diye hatırlıyorum. Ama bir türlü onu bir yere yazmamışım. O yüzden mesela hani Vahşetin Çağrısı'nı aldım ama bu ay veya önümüzdeki ay Beyaz Diş okumayı planlıyorum. Daha önce Ateşi Yakmayı okudum mu? Bir tanesini daha önce okudum. Bunun bir sırası var diye hatırlıyorum. Emin değilim. Biliyorsanız yazarsanız sevinirim. Bir bakıp ona göre devam etmem lazım. Bir sonraki Karl Marx'tan Komünist Manifesto. Frederick Engels'le birlikte yazmışlar bu arada. Onu bilmiyordum. Celal Üster ve Nur Deriş çevirisi. Bu da. Bir sonraki kitabımız Safo'dan Nedir Gene Deli Gönlünü Çelen isimli kitap. Mesela bunu hiç bilmeden aldım.
Bu bir şiir kitabı. Neden olmasın ki? Şiir kitabım çok az zaten. Arada bence okumak lazım gelir. Bir sonraki kitabımız Dostoyevski'den Beyaz Geceler. Ben Beyaz Geceleri daha önce Storytel'den dinlemiştim diye hatırlıyorum ama aklımda kalmamış. O yüzden bunu da almak istedim. Kısa klasikler. Yine Reading Slam zamanları yardımcı olacak. Bir sonraki kitabımız Joseph Conrad'dan Karanlığın Yüreği. Ben bunu daha önce birilerinde yorumunu duydum. O yüzden merak ediyordum. Uzun öykü bu arada. Bazı roman, novella dediklerimizden daha uzun olsa da kendisi öykü. Bunu da merak ediyorum. Yakın zamanda okuyabilirim. Bir sonraki kitabımız Oscar Wilde'dan De Profundis. Acaba nasıl okunuyordu da ben ne dedim? Bu da mektup tarzında aslında yazılan bir eser ve içerisinde ekstradan Yaşar Kemal kitap ayrıcı çıkıyor. Bir sonraki kitabımız Balzac'tan Goriot Baba. Goriot Baba'yı ben bayağı bir zaman okumak istedim ama bir türlü alamamıştım. Hazır burada indirimde görmüşken almak istedim ve bu kapak da gerçekten bayağı hoşuma gidiyordu. O yüzden bununla birlikte denk gelmesi bence güzel oldu. Bir sonraki kitabımız Thomas Hardy'den Çılgın Kalabalıktan Uzak isimli romanı. Bu da yine kalın romanlarda. Özellikle kalın romanlarda. Bunu daha önce de söylemiş olabilirim. Kalın romanlarda indirimli ise eğer özellikle tercih etmeye çalışıyorum. Çünkü %40 küsur indirim buna bayağı bir yansıyor aslında. O yüzden hazır böyle bir indirimde görmüşken bunu da almak istedim. Thomas Hardy'nin bu Çılgın Kalabalıktan Uzağı hem bu kapağıyla hem de beyaz klasik cam kapağıyla vardı diye hatırlıyorum. Beyaz klasik cam kapakla bunun arasında belki 1 lira fark vardı ama hazır bu fotoğraflı klasikleri alıyorken bunu böyle almak istedim. Ve fotoğraflı klasiklerdeki son kitabım Charles Dickens'ın Büyük Umutlar isimli eseri. Büyük Umutlar da yine kitap kulübüyle okuyacağımız bir kitaptı. Bundaydı sanırım. Şöyle ufak tefek kirlilikler var ama çok önemli değil. Bunu da yani 1-2 ay içerisinde okuyacağım. O yüzden güzel denk geldi. Hazır indirimdeyken almak. Bu bende var diye hatırlıyordum ama yokmuş. Ne Kindle'da e-book'um varmış ne de başka bir yerde varmış. Bahsedeceğim son 3 kitap. Bu son 3 kitap artık kurgu dışına çıktık. Kişisel gelişim kategorisinde sayılabilir sanırım. Kişisel gelişim kitaplarından nefret edenleri uğurlayıp devam edelim isterseniz. Ben eğer özellikle yeni bir bakış açısı kazandırıyorsa tercih ediyorum açıkçası kişisel gelişim kitaplarını. Bunlardan bir tanesi Erich Fromm'un Sevme Sanatı isimli kitabı. Bu kitabı son zamanlarda o kadar çok duydum ki yani adı üstünde sevme sanatı. Bir eylem olarak sevmek olarak geçiyor. Bunlarda diğerleri kadar güzel indirimler yoktu ama özellikle merak ettiğim kitaplar olduğu için bu üçü de. Bunları da eklemek istedim. Sondan bir önceki kitabımız yine Daha önceden de çok duydum. Yani ben bunu 2 senedir falan çok fazla denk geliyorum. Ama son zamanlarda gözüme çok fazla çarpıtıldığı için artık hani tamam dedim, demek ki vakti gelmiş yani. Algılı seçicilik gibi böyle gözünüzün önünde çok fazla görmeye başladığınızda tamam diyorsunuz, vakti gelmiş demek ki. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar isimli kitabı. Ben bu kitabın çevirisi kötü diye duymuştum. O yüzden İngilizcesini alayım dedim ama İngilizcesi çok pahalıydı. Ne kadardı? 180 miydi? Öyle bir şeydi sanki. O yüzden dedim bunu alayım. Kötüyse <laughs> artık bakarız. İngilizcesini de alırız sonradan. Yapacak bir şey yok. Özellikle hayatınızda ufak tefek bir şeyler değiştirmek istiyorsanız, bocaladığınızı hissediyorsanız, böyle tam istediğiniz şeyleri yapamıyorsunuz veya işte bir şeyleri planlıyorsunuz ama gerçekleşmiyor gibi düşünüyorsanız bu ve bundan sonraki kitap yardımcı oluyor diyorlar. Umudum büyük. Bu özellikle hem iş çevrelerinde hem özel hayatınızda bununla ilgili faydalanabileceğiniz çok şey var dedikleri için bunu da tercih ettim. Son kitabımızsa Charles Duhigg'in Alışkanlıkların Gücü isimli kitabı. Baya baya büyükmüş ya. Ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim. Normal bir kitaba göre de hani boyutu büyük. Şu şekilde karşılaştırabiliriz. Hem de kalınmış da ama güzel. Yani iyi şeyler anlatıyorsa neden olmasın. Özel ve iş hayatımızda davranışlarımızın ardında neler yatar? Yani bu yine alışkanlık kazanmak ve hani onların hayatımıza etkileriyle ilgili bir şeyler anlatıyor. Bunu da çok duymuşsunuzdur. Yani eminim çok duyduğunuza. Aynı ortamları takip ediyorsak büyük ihtimalle. Bayağı uzun zamandır bunu da merak ediyordum. Bunun biraz daha pahalıydı. Yani indirimli fiyatı 30 küsür 40 lira arası falan galiba. Keşke baksaydım öncesinde ama bakmadım. Ama bunu da merak ediyordum. O yüzden almak istedim. Neyse, çok fazla uzatmayalım. Okuduktan sonra inşallah eğer hani fayda sağlayabiliyorsam, beğeniyorsam bu kitapları vesaire yorumlarımı sizinle paylaşmayı gerçekten çok istiyorum. Çok şu ana kadar beceremiyor olsam da bundan <laughs> sonrasında olacak diye umuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğlenmişsinizdir. O da bir fayda sağlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın diyorum. Beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.